Temel YouTube kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum. Mübarek Kadir Gecenizi de kutluyorum. Hemen yayının başında şunu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, en önemlisi bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Gelelim gündeme. Gündem Süper Kupa. Galatasaray hafta boyunca Süper Kupayı oynayacak şekilde hazırlıklarını sürdürdü. Fenerbahçe ise Süper Kupa'ya A takımla çıkmayacak. U19 takımını sahaya sürmeyi düşünüyor ve 2-3 tane olasılık var. Bunlar nelerdir? Hepimizin bildiği konular. 9 kişiyle sahaya çıkıp 3 oyuncunun sakatlanıp oyundan çıkması veya kart görerek oyunu terk etmesi, müsabakanın ertelenerek yani hükmen kaybetme düşüncesi var Fenerbahçe cephesinde. Galatasaray'da ise şöyle bir durum var. Her ne olursa olsun Okan Hoca öğrencilerini hafta boyunca çok iyi bir şekilde hazırladı. Hatırlarsanız Okan Hoca Alanyaspor'a nasıl bir kadroya çıkacaksam Fenerbahçe mücadelesinde de öyle bir kadroyla çıkacağım dedi. Bu arada Florya'da Okan Hoca öğrencilerine neler söyledi? Oraya da geleceğim. Onları da anlatacağım Süper Kupa'yla ilgili. Yani Galatasaray hazırlıklarını sürdürdü. Yarın 16.30 uçağıyla Şanlıurfa'ya Galatasaray hareket edecek. Akşam 8.30 civarında da bir basın toplantısı gerçekleştirecek Galatasaray Urfa'da. Fenerbahçe takımı bu basın toplantısına katılmayacak. U19 takımı çıkacağı için maç günü maçtan 3-4 saat önce Şanlıurfa'ya gelmeyi düşünüyor Fenerbahçe cephesi. Yani bu karar ne kadar doğru ne kadar yanlış haftalarca herkes bunu tartışıyor. Ben kendi düşüncelerimi de zaten zaman zaman X'te de paylaştım. Çok yanlış bir karar. Sonuçta ortada bir kupa var. Galatasaray'la oynuyorsunuz ya da Galatasaray Fenerbahçe ile oynuyor. Her iki kulübün de yani geniş pencereden bakıyorum. Böyle bir karar alması bence saçmalık. Yani U19'da çıkmak saçmalık. Galatasaray'da bunu yapsa aynı yorum yapardım. Fenerbahçe yapıyor bunu. Çünkü ortada bir kupa var dediğim gibi. Ve en önemlisi Süper Lig'de de bu iki takım karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'nin mazeretleri, bahaneleri işte Avrupa'da mücadele ediyoruz. Biliyorsunuz Olympiakos'un da maçı 7 Nisan'da Olympiakos maç oynayacak ve sonradan Süper Lig'deki onların ligindeki maçı ertelenecek. Aynı öneriyi TFF'de Fenerbahçe yaptı. 7 Nisan'da Galatasaray'la oynayacaksın. Sonra Karagümrük maçını biz senin erteleyeceğiz. Avrupa'da çok rahat bir şekilde maç oynayacaksın teklifini sundu. Fenerbahçe bunu da kabul etmedi. Buradan ne anlıyoruz? Düz mantık. Fenerbahçe sahaya çıkmayı istemiyor. Yani Süper Lig'de şampiyonluk için Galatasaray'la karşı karşıya zaten gelecek bir takım. Yani önceden neden çekinerek Galatasaray'la oynamaktan aklım almıyor diyeceğim ama bir yandan da aklım Fenerbahçe'nin eksiklerine gidiyor.
Yani takımın yarısından fazlası sakat. Cezalılar var. Bundan dolayı ben Fenerbahçe'nin ayak sürttüğünü düşünüyorum karşılaşmaya çıkmamak için. U19 mantığı, az önce saydığım olasılıklar ne kadar mantıklı? O çocuklara yazık günah değil mi? Bunu Fenerbahçe camiası kendi içerisinde tabii ki düşünüp tartması gereken bir konu. Galatasaray her türlü A takımıyla sahaya çıkacak. O maç oynanacakmış gibi bu hafta içerisinde Okan Hoca öğrencilerini özel olarak hazırladı. Şunu söyleyeyim. Okan Hoca takıma genel bir konuşma yaptı. Biz Şanlıurfa'ya Süper Kupayı kaldırmaya gidiyoruz. Bu mücadele oynanırsa %100'ümüzü vereceğiz son dakikaya kadar. Oynanmasa bile sahaya çıkıp biz orada bulunacağız. Kupayı alıp İstanbul'a döneceğiz şeklinde konuşmasını yaptı öğrencilerine. Takım içerisinde bir motivasyon konuşması oldu Okan Hoca'nın bu. Alanyaspor mücadelesini işaret etti. Süper Lig'de çok önemli bir maçımız var dedi. Süper Kupa oynanır ya da oynanmaz. Alanyaspor mücadelesine de odaklı olduklarını ifade etti. Bunu da kazanmak için ellerinden geleni yapacaklarını, artık kalan son 7 haftanın sonunda zafere ulaşacaklarını iletti Okan Hoca. Yani hafta boyunca bu tür konuşmalar oldu Florya'da. Galatasaray hiçbir şekilde Fenerbahçe A takımda mı çıkacak, U19'da mı çıkacak bunu düşünmedi. Özellikle Okan Hoca. Böyle bir düşüncesi yok. İstediği takımla çıkabilir. Biz hazırız mesajını verdi. Son haftada Galatasaray'ın sahaya çıktığı kadrosu da Süper Kupa mücadelesinde birebir aynı 11 olacak. Eğer ki Fenerbahçe A takımı sahaya çıkarsa, ki çıkmayacak, U19 çıkarsa da ufak dokunuşlar yapılacaktır. Bunu ifade edebilirim sizlere. Yani hemen bir diğer konuya geçelim. Son haftalarda Galatasaray'a özellikle Fenerbahçe cephesinden yapılan ağır ithamlar. Nelerdir bunlar? Sayın Ali Koç'un sürekli Galatasaray'a tehdit edercesi konuşmaları. Bugün gün içerisinde Erden Timur'un bir iftira atılması, ses kayıtları, yine video montajlarının ortaya çıkması, yani alakasız videoların ortada bulunması. Son zamanlarda Galatasaray'ı hem yönetimi hem de takımı dışarıya çekme çabaları, yani saha içerisinden dışarıya çekme çabaları var. Fenerbahçe'nin özellikle bunu artık görebiliyoruz. Yani eveleyip gevelemiyoruz da düz bir şekilde bunu söylüyoruz. Çünkü artık her yerde tehdit var. Bugün söylediğim gibi Erden Timur'a atılan iftira. Ve her şeyden öncesi Galatasaray resmi açıklama yapmadan önce yaklaşık bir iki saat önce ben X'te bir tweet atmıştım. Galatasaray bu iftiralarla ilgili son haftada yaşananlarla ilgili bütün konularla ilgili şikayetçi olacak. Savcılığa şikayette bulunacağını ifade etmiştim ve ardından da bu akşam Galatasaray'dan bir açıklama geldi.
Erden Timur hem şahsi olarak hem de Galatasaray Kulübü yönetimi olarak şikayette bulunacaklar. Son haftalardaki bu iftiralar. Son konu biliyorsunuz sesli, montajlı, görüntülü Alaçatı'ydı galiba yanılmıyorsam. Onların bir şike konusunda konuşmasını Erden Timur konuşuyormuş gibi yayılması. Bundan oldukça artık Galatasaray rahatsız. Çünkü az önce de ifade ettim sizlere, saha dışına çekilmeye çalışıyor. Hem Galatasaray yönetiminin ceza alması düşünülüyor burada. Sağlanmaya çalışıyor. Hem de Galatasaray'ı saha dışına çekerek şampiyonluk yarışında bir hamle yaparak Fenerbahçe bir adım öne geçmeyi düşünüyor. Artık son görülen bu arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz saha içerisinde. Galatasaray yine hem yönetimi hem teknik ekibi, özellikle Okan Hoca saha duyuru çağrısına devam ediyor. Ve tekrarlıyor, ortamı germeyelim diyor. Erden Timur da aynı sözleri sarf ediyor. Özellikle Erden Bey'in bir sözü var. Herkes incelensin diyor. Yani öyle bir iftira atılıyor ki şike yapıyorlar, bilmem ne yapılıyor diye Erden Timur'u zan altında bırakıyorlar. Erden Timur da diyor ki sezon başından beri, yani Galatasaray yönetiminde bulunduğu günden bu yana kadar, yani toplamda 2 yıllık bir süreçten bahsediyorum burada. İncelenelim kardeşim diyor. İnceleyin bizi diyor ya. Yani bir şeyden gocunan adam bunu söyler mi? Söylemez ki. Yine hala bu yorumu yapıyor Erden Timur. Herkesin telefonları, banka hesapları incelensin diyor. Ama saçma sapan iftiraları maalesef ki biz de burada görüyoruz. Yani artık bu şeye döndü. Kendi düşüncemi sosyal medyada paylaşıyorum, yazıyorum. Amigo oluyoruz. Biz işimizi yapıyoruz. Galatasaray'ı takip ediyoruz. Tabii ki Galatasaray'la ilgili haberler yapmak zorundayız hep. Doğruları ortaya çıkarmak zorundayız. Bizim amacımız Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a taş atmak değil burada. Ama son haftalardaki olan olaylara bizim de kayıtsız kalmamız beklenmesin. Bunu buradan ifade edeyim. Tekrardan Florya'ya dönelim. Florya'nın en neşeli adamından bahsedeceğim size. Serge Aurier. Artık zaten sakatlığı %100 bitmişti. Okan Hoca son Süper Lig'de oynanan mücadelede Aurier'i tehlikeye atmak istemedi Hatayspor maçında. O günde zaten bir açıklaması vardı. Alanyaspor maçında sonradan oyunu alabiliriz diye. Süper Kupa oynanırsa Aurier'i sahada göreceğiz. Son dakikalarda Okan Hoca Aurier'i oynatmayı düşünüyor. Süper Kupa mücadelesi son dakika Fenerbahçe sürpriz yapmazsa, sözünden dönmezse tabii ki. Oynanırsa dediğim gibi son dakikalarda, oynanmaz ise ki oynanmayacak şu an görülen, yani U19 sahaya çıkacak demek daha doğrusu olur. Alanyaspor mücadelesinin son dakikalarında Okan Hoca Aurier'e şans vermek istiyor. Kalan 7 haftada Galatasaray orijinal sağ bekiyle oynamış olacak. Burada bir parantezde şunu açmak istiyorum. Hatayspor mücadelesinde Okan Hoca'nın sahaya sürdüğü 11 fazla verim alamadığı için Okan Hoca bu 11'den doğruyu söylemek gerekirse Bir önceki haftalardaki Kaan Ayhanlı formuyla geri dönmek istiyor. Barış Alper yine sağ kanatta, Kaan Ayhan sağ bekte. Alanyaspor'a karşı da o sistemle Okan Hoca sahaya çıkmayı düşünüyor. Bu da demek oluyor ki formsuz olan bir Zaha, kondisyon eksik olan bir Ziyech, bunların biraz daha çalışarak işte Ziyech'in kondisyonunu arttırması, Zaha'nın ise kendisini bulması. Artık sezon bitiyor, hep kendisini bulmalı bulmalı diye konuşuyoruz ama son 7 hafta kaldı. Hem Ziyech için hem Zaha için geçerli bu sözlerim. Sadece Zaha üzerinden söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Son haftalarda da artık iki oyuncuyu da hamle oyuncusu olarak kullanmayı düşünüyor Okan Hoca. Yani Zaha ve Ziyech yedek kulübesinde hamle oyuncusu olarak devam edecek kalan haftalarda. Performansları artarsa ilk 11'de tabii ki forma şansı bulacaklardır. Ama ifade ettiğim gibi kısaca bir toparlayayım. Süper Kupa mücadelesinde herhangi bir karşılaşma olmayacağı için, U19'da sahaya çıkacağı için Fenerbahçe maçı hükmen Galatasaray'a vereceği için şu an görülen o. Herhangi bir Galatasaray'ın performans efor sarf etmeyecektir. Alanyaspor mücadelesinde de az önce bahsettiğim gibi bir kadroyla Galatasaray'ı bekliyoruz. Önümdeki notlarıma bakıyorum. Son olarak şunu ifade edeyim. Galatasaray pazar günü Şanlıurfa'da maçtan önce özel tişörtle sahaya çıkacak. Cumhuriyet'in 100. yılıyla ilgili bir sloganla Galatasaray bu tişörtlerle sahaya çıkmış olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı tekrardan ifade edeyim. Yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.